Bu uygulama belirttiğiniz gibi İzmir, Eskişehir ve Tekirdağ'da ilk önce uygulamaya kondu. Aslında bu uygulamanın yönetmeliği 2021 yılında çıkarıldı. O dönemlerde sessiz sedasız çıkarıldı. Pek kimsenin de haberi olmadığı için bu konuya pek tepki gelmedi ve buna mahkeme süreci veya hukuki sürecin başlatılması içinde geç kalınmış olundu. Şimdi bu daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte ortak hazırladıkları bir proje kapsamında bir protokol imzalandı. Bu protokol şimdi bu üç ilde uygulamaya konuyor. Tabii bunun geçici, her ne kadar geçici olduğu söylense de aslında asıl amaç bu işi kalıcılaştırmak. Bu din görevlilerinin okullarda kadrolu hale getirilmesi bunun bir göstergesidir aslında. Bunları görevlendirilirken manevi danışman adı altında görevlendiriliyor. Bu ne demektir? Bu ne anlama geliyor? Okullarda zaten çocuklara psikolojik danışmanlık hizmeti veren, çocuklara rehberlik hizmeti veren servisler ve burada uzman rehber öğretmenlerimiz var. Şimdi manevi danışman adı altında bunların okullarda istihdam edilmesi demek, ileride bu din görevlilerinin bu rehberlik servislerin, uzman rehber öğretmenlerin yerine ikame ettirilmesi anlamına gelir. Bunların herhangi bir pedagojik formasyonu da yoktur ve bu eğitim bilimlerine de aykırıdır, bu anayasaya da aykırıdır. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na da aykırıdır bu uygulama. Bu anlamda laik, bilimsel, kamusal, demokratik eğitim talebiyle buna karşı çıkmak gerekiyor. AKP kendi siyasal İslam ideolojisi doğrultusunda toplumu dönüştürmek istiyor. Ve böylece siyasal İslam ideolojisini bu ülkede kalıcılaştırmak gibi bir hedefi var. Bu amaçla toplum mühendisliği uyguluyor ve uyguladığı bu toplum mühendisliğinin bir aracı olarak da eğitimi kullanıyor.
Dolayısıyla bu uygulama ve daha önce, şimdi ilk defa böyle bir uygulamaya gidilmiyor. Daha önce de Diyanet İşleri Başkanlığı ve tarikatlarla yapılan protokoller var. Dolayısıyla bütün bu uygulamalar, gerici uygulamalar bu amaca, bu hedefe ulaşmak için bir yöntem olarak kullanılıyor. AKP'nin 21 yıllık iktidarı döneminde görülen toplumun siyasal İslam ideolojisi doğrultusunda dönüştürülmesi ve bu ideolojinin kalıcılaştırılması amacına yönelik olduğunu zaten görüyoruz. Bu anlamda yurtseverler, demokratlar, sol sosyalist kurumlar, kişiler, partiler mutlaka bu gerici uygulamalara karşı ortak hareket etmek ve topyekün bir karşı duruş sergileyerek bu saldırıları, bunlar birer saldırıdır aslında, bu saldırıları geri püskürtmek durumundadır. Okulların kapanma arefesinde bu uygulamanın başlatılması manidar. Çünkü gelecek olan tepkileri ölçüyor. Bu tepkiler eğer çok güçlüyse okul önümüzdeki öğretim yılında okullar açıldığı zaman ona göre belki yeni bir stratejiyle bu işi yürütecek. Eğer tepkiler düşük ise hiç şey yapmadan, belli etmeden diyeyim, sessiz sedasız bunu uygulamaya sokacak. Ondan sonra zaten uygulamaya girdikten sonra istediğiniz kadar tepki gösterseniz de çok da bir etkisi olmayacak. Bu anlamda okullar kapanmış olsa da sendikalar, eğitim sendikaları, veli dernekleri, eğitim dernekleri, yani eğitimin tüm bileşenleri ve diğer demokratik kitle örgütleri bu anlamda yaz dönemini boş geçirmemek durumunda. Bunu velilere unutturmamalı. Velilerin bu konuda duyarlı olmaları, çocuklarımızın dolayısıyla ülkemizin geleceği için laik, bilimsel, kamusal eğitim mücadelemizden taviz, eğitim mücadelemize destek vermelerini ben bekliyorum. Bu konuyla ÇEDES'le ilgili olarak da yapılacak olan eylem ve etkinliklerimize tüm velilerimizi davet ediyorum.